Annelere, babalara sesleniyorum. Bir taraflarımı da yırtıyorum. Çocuğunuz karnesinde istediği kadar zayıf getirsin. Çocuğunuza salak gibi, gerizekalı gibi, mal gibi bağırmayın. Evlat bir tanedir, gider geri gelmez. Ayşe'nin çocuğunu gördün mü? Hepsi beş yıldız. Aptal, başkalarının çocuğunu çocuğuna kıyaslama. Örnek verme. Çocuğunu ezme. Çocuğuna bağırma. Çocuğunu aptal yerine koyma. Çocuğun sağlığı saati yerinde mi? Huzuru yerinde mi? Mutluluğu yerinde mi? Oku, oku, mal. Seni o kadar gönderiyorum. Okumadın, okumadın. Çocukları bunaltmayın. Yarın bir gün başlarına bir şey gelirse kafayı duvarlara vurursunuz. Çocuklarınızın sağlığı yerinde olsun. Sen niye yedi tane zayıfla geldin? Ha! Sen niye böylesin? Çat! Aşağılama çocuğunu. Evladını aşağılama. Evladını bağrına bas. Okumasa ne olur lan? Okuyan ne bok oluyor bu ülkede? Okuyan ne oluyor? Hala aç aç geziyor. Herif üç tane, beş tane üniversite bitirmiş. İstisnalar hariç. İş yok mu abi? Herif dört tane üniversite bitirmiş. Hala aç. Seninki okumasa ne olur? Çocukları bunaltmayın. Karnelerini aldığı zaman olsun oğlum, düzeltirsin. Hiç sıkıntı değil. Canını sıkma. Çocuğa baskı, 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 baskı. Evden kaçırmayın çocuklarınızı. Onun için bütün karnesini alan çocukları ister iyi almış, ister kötü almış, hiç umurumda değil. Evlat bir daha dünyaya gelmez. Dünyanın en güzel meyvesi evlat. Çocuklarımız yarınlarımız. Hoşça kalın, mutlu kalın.